Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve alihi Muhammed. El-eimmete vel mehdin ve sellim teslimen kesira. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Sizlere İmam Ahmet el-Hasan aleyhisselamın El-Müteşabihat kitabından yirmi dördüncü soru ve cevabını aktaracağız. Sebul Mesani'nin anlamı nedir? Allahu Teala buyurdu. Andolsun ki biz sana Sebul Mesani'yi ve azametli Kur'an'ı verdik. Bu ayetteki Sebul Mesani Fatiha suresinin ayetleridir. İmam Ali aleyhisselama dediler ki, Ya Ali, Bismillahirrahmanirrahim Fatiha suresinde ayetlerden birisi midir? İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurdu. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi hem Besmele'yi okurdu hem de ayetlerden birisi olduğunu kabul ederdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi şöyle buyurdu. Kitabın Fatihası Sebul Mesani'dir. Mesani Sena'dan türemiştir. Yani övgüyü ve hamdı içerir. Fatiha suresinin ayetleri yedi ayettir. Hepsi de Allah'a övgüdür. Onun için ismi de Sebul Mesani koyulmuştur. Ve bu durumda Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi öven, metheden ve hamd eden olmaktadır. Ve eğer Fatiha suresinin ismi hamd koyulsaydı bu durumda Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi Hamid, Muhammed ve Ahmet olurdu. Ve Kur'an'ın tümü Fatiha suresindedir. Bu sebepten Allahu Teala minnetini mübarek Fatiha ile peygamberine mahsus kılmıştır. Ve Kur'an-ı Kerim'in tümü Fatiha'da bulunduğundan beri de bütün Kur'an'ın ayetleri Allah'a övgü olmaktadır. Madem öyleyse tüm Kur'an'a Sebul Mesani diyebiliriz. Allahu Teala şöyle buyurdu. Bir Allah'tır ki sözün en güzelini indirmiştir bir kitap halinde. Bir kısmı bir kısmına benzer. Bir kısmı bir kısmını gerçekleştirir. Her şeyi tekrar tekrar bildirir. Rablerinden korkanların tüyleri diken diken olur onu dinlerken.
Sonra da bedenleri ve gönülleri Allah'ı anmak için yumuşar. İşte bu Allah'ın bir hidayetidir ki dilediğini onunla doğru yola sevk eder ve Allah kimi doğru yoldan saptırırsa ona yol gösterecek yoktur. Natık yani konuşan mesaniler ise İmamlar aleyhisselam ve onlar yeryüzünde ve bütün alemlerde peygambere yedi sena ayetleridirler. Melekler onlara hizmet etmekten, onları takip etmekten ve Allah'ın düşmanlarını onların elleri arasında vurmaktan gurur duyarlar. Ve onlar Ali, Fatıma, Hasan, Hüseyin, Hüseyin'in sekiz evladı, Kaim olan Mehdi aleyhisselam ve Kaim Mehdi'den imam olan evlatlarıdır. Ve imamlardan aleyhisselam rivayet edilmiştir. Mesani Ehli Beyt'tir. Ebi Cafer aleyhisselam, İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurdu. Allahu Teala'nın peygamberine sallallahu aleyhi ve aleyhi vermiş olduğu mesaniler biziz. Bizleriz Allah'ın tecelli olduğu yüzü. Yeryüzünde aranızda bulunuruz. Bizleri tanıyan tanıdı ve bizleri tanımayanın önünde yakin vardır. Andolsun ki biz sana Sebül Mesani'yi usandırmaksızın tekrar tekrar okunan yedi ayetli Fatiha'yı ve azametli Kur'an'ı verdik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve alihi Muhammed. El-eimmete vel mehdin ve sellim teslimen kesira. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.